Ülke puanı analiz video serimizin beşinci bölümünden herkese merhabalar. Bu hafta ilk olarak sahneye Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray çıktı. Galatasaray Icardi'nin kalitesini sahaya net şekilde yansıttığı maçta son dakikalarda gelen golle üç iki galibiyete uzanmayı başardı. Bu galibiyetle gruplar için büyük yol kat edildiği gibi artı bir ülke puanı da hanemize yazıldı. İkinci temsilcimiz ise Fenerbahçe'ydi. Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe yenik duruma düştüğü maçta ayağı iyi kalktı ve rakip on kişi kalınca da kalitesini sahaya güçlü şekilde yansıtmayı başardı ve beş birlik net bir sonuçla tur kapısını neredeyse sonuna kadar açmayı başardı. Bunun yanında da artı bir ülke puanı katkısında bulundu. Beşiktaş ise Dinamo Kiev karşısında iki kez öne geçip yakalanmıştı ama son dakikalarda tekrar öne geçmeyi başardı ve üç ikilik sonuçla tur için önemli bir avantajı aldı. Artı bir puan da ülke puanı hanemize yazdırdı. Adanademirspor ise zorlu Genk sınavında öne geçmeyi başarmıştı ama biraz Avrupa'daki tecrübesizliğinin kurbanı oldu diyebiliriz. Sahadan iki bir yenik ayrıldı Adanademirspor. Tur için hala umut var ancak bu hafta alınan bu yenilgi nedeniyle ülke puanı katkısı gelemedi. Bu hafta dörtlü üçlük bir galibiyet yakaladık. Haftalık üç puan toplamış olduk. Yıllık puanımız ise on yediye yükseldi. Yıllık ortalama puanımız ise dört bin iki yüz elliye çıktı. Genel ortalama ise puanımızı otuz bin sekiz yüz elli yaptık ve onuncu sıradaki yerimizi biraz daha sağlamlaştırarak dokuzunculuğa da göz kırpmaya başladık. Temsilcilerimize rövanş karşılaşmalarında başarılar.